Yani yaz aylarında gebelerimizin biraz daha e, zorlandığı gerçeği e, doğru. E, sıcak basmaları, bazı alerjiler, e, bulantı kusma gibi şikayetler, uykusuzluk sıkıntıları, bazı psikolojik bozukluklar yaz aylarında gebelerimizde e, biraz daha fazla görülüyor. Bu önerilerin e, başında olmazsa olmazımız bol su tüketimi. En aşağı iki iki buçuk litre, hatta olabilirse üç litre su, su tüketimini mutlaka öneriyoruz. Bunun yanında e, kıyafetlerine çok dikkat etmesi gerekiyor gebelerimizin. Daha nispeten daha rahat, bol kıyafetler, pamuklu kıyafetler, e, kendilerini rahat ettirici kıyafetleri giymelerini tercih ediyoruz. Buna ilaveten beslenme çok önemli tabii bu dönemde. Her zamankinden biraz daha farklı bir beslenme alışkanlığı oluşması gerekiyor. Nelere dikkat etmesi lazım? Su tüketimini zaten söylemiştik. Bunun yanında az yağlı, az baharatlı, daha hafif gıdalar tercih edilmeli. Salata, taze sebze, meyveler ee, daha çok diyete dahil edilmesi gerekiyor. İlaveten şuna dikkat edilmesi lazım. Öğünlerimizin miktarının azaltılması gerekiyor. Ancak öğünlerimizin miktarını azaltırken sıklığını arttırmamız lazım. Yani, yani daha az ama daha sık beslenme diyoruz biz yaz aylarında gebelerimize öneri olarak. Tabii bu dönemde bize en çok tatille alakalı e, soru geliyor. E, tatile çıkmalarında gebelerimizin hiçbir sıkıntı yok. Çünkü gebelik bir hastalık dönemi değil. Gebelik e, normal bir dokuz aylık bir süreç ve hastalarımızı rahatlattığı için bu dönemde tatili biz tam tersi öneriyoruz. Burada dikkat edilmesi gereken şey araba veya uçak yolculuğu diye bize soruluyor. Burada hiç e, bir fark yok. Arabayla da uçakla da yolculuk edilebilir. Burada dikkat edilmesi gereken şey araba yolculuğunda iki ya da üç saatte bir böyle beş on dakikalık yürüyüş molaları vererek yolculuğa devam edilebilir. E, havuz mu deniz mi? E, havuzda da denizde de hiçbir sıkıntı yok. Rahatlıkla hastalarımız yüzebilirler. Yalnız tercih edilecekse enfeksiyon riski açısından e, denizi e, daha ön plana almaları e, daha uygun olabilir. Dışarıda herhangi bir işi varsa bunu daha çok sabah ve akşam saatlerine denk getirirse, özellikle on bir on beş saatler arasında daha çok kapalı ve serin mekanlarda olmaya dikkat ederse tabii çok iyi olur.